Merhabalar değerli arkadaşlar. 9. sınıf coğrafya öğretim programı içerisinde mekansal bilgi teknolojileri önemli bir ünite. Kitapta da güzel uygulamalar var. Burada özellikle harita konusu içerisinde projeksiyon sistemlerini anlatırken kullanabileceğiniz güzel bir dijital harita uygulaması göstereceğim. True Map Size diye. Herhangi bir arama motoruna True Map Size yazdığınız zaman arkadaşlar karşınıza çıkacak ilk bağlantıya tıkladığınızda sizi böyle bir arayüze ulaştıracak. Burada daha önce seçilmiş görüntüler karşınıza çıkabilir. Bunları temizlemek için burada Clear Map butonuna tıklıyoruz ve haritayı temizliyor. Birazdan göreceksiniz. Çok güzel bir uygulama gerçekten. Burada bu harita silindir projeksiyon sistemine yani UTM, Universal Transfer Mercator sistemiyle oluşturulmuş 6 derecelik dilimlere ayrılarak. Dolayısıyla burada şekilsel bozulmalar var, açı korunmuş. Örneğin biz burada Grönland'la Afrika'yı hep örnek gösteririz değerli arkadaşlar boyut açısından. Sanki Grönland Afrika'dan büyükmüş ya da Afrika boyutundaymış gibi görünür şekilsel bir bozulma var kutuplara doğru. Örneğin biz burada arama kısmı var. Bu arama butonuna dünyada karşılaştırmak istediğimiz herhangi bir alanı yazdığımız zaten otomatik olarak yapay zeka bunu bize işaretliyor arkadaşlar bu şekilde. Daha sonra sizler bu akıl tahtada da Pardus'ta da Windows işletim sisteminde de bunu kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir problem yok. Çevrim içi olmanız yeterli değerli arkadaşlar. Daha sonra bu seçili alanı basılı tutuyorsunuz ve getirip karşılaştırma şansınız oluyor. Böylece gerçek boyutunu görmüş oluyoruz değerli arkadaşlar. Türkiye ile de karşılaştırabilirsiniz. Amerika ile de istediğiniz yerde bunu eşleştirme şansınız var. Başka ülkeleri de seçebilirsiniz. Örneğin biz burada Rusya'yı seçelim. Rusya'da hep konuşulur, çok büyük bir ülke diye söyleriz. Yüz ölçümü açısından 17 milyon kilometre kareyle yaklaşık değerli arkadaşlar. Rusya'yı da burada Afrika ile karşılaştırma şansımız var. Doğu batı yönünde çok fark varmış gibi görünse de burada karşılaştığımız zaman farkın çok fazla olmadığını, hemen hemen neredeyse doğu batı yönünde eşit olduğunu görebiliyoruz. Gerçekten mükemmel bir uygulama. True Map Size'ı da kullanmanızı öneriyorum. Görüşmek üzere.